Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizin de gördüğünüz gibi kalkan bunu tanıtıyorum. Yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf. Bey.
İyidir ne yap? O ne lan? Efekt çıktı. İyidir ben de ne yapayım?
Evet.
Mi yaparsın?
Evet. Yusuf'un kanalı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onunla çok güzel modlar çektik. Tamam, hemen başlayalım. Oo. Evet, gördüğünüz gibi birkaç tanesini gösterdik bile. Şimdi bunları bir yerine koyak.
Vurdu mu bana?
Onu bir yerine koy. Hepsini teker teker deneyeceğiz. Koydum ben bunu. Sen onu koy. Koy onu. Tamam. Şimdi çekil. Ben hepsini göstereyim. Çekil onu bir.
Koydu.
Hepsini göstereyim. Bu sculk şeyle, tahta, şalkır, deniz şeyle, TNT var. Burada bu dikenlerden var. Bakırdan var. Eski zaman böyle oluyor. Elmas var.
Amatist var burada ve Nether portalı var, çok havalı.
Magma, sonra mantardan var. Demir, altın, arılı, zümrütlü ve netherite'lı. Tamam. Şimdi konuşabilirsin.
Ben bir şey fark ettim. Mesela şu elmasını fark edersen burada bir tane axolotl kafası var.
Evet.
Geliyorsun işte burada bunda demirde iskelet kafası var. Altında piglin kafası var. Bu arada arılı bunu geç.
Hepsinin özel şarkı.
Hepsinin böyle kafalar değişik şeyler var. Mesela bazıları şöyle animasyonlar var.
Çok güzel.
Şu Nether portalı, magma animasyonlu.
Evet. Şimdi hepsini deneyeceğiz.
Mesela şu en belirgin olan bu çok animasyonlu mesela çok sarmış bu.
Hepsinin farklı özellikleri var. Şimdi ilk önce ben şunu bir elime alayım.
Bir şey sormak istiyorum. Bir şey sormak istiyorum. Bunlar sadece havalı mı yoksa tahtayla elmasın gücü aynı mı?
Yani hepsinin o ikisinin gücü farklı tabii. Çünkü elmasın dayanıklılığı daha fazla. Bu hemen kırılabilir ama o kırılamaz. Mesela koy bakayım onu. Bir tane vurayım, canı ne kadar azalır göreceksin. Eğil.
Diyelim.
Canı azalıyor mu?
Azalıyor. Yani.
Çok mu hızlı?
Yo. Normal. Normal kalkan gibi.
Ha, tamam, koy bakayım onun yerine. Şimdi bakın. Ben elimde gördüğünüz gibi bir tane vardığın şey var. Şimdi sen bana vur. İçinden bakın. Bir de bu şey akşam parlıyor. Bakın şu üstündeki şey parlıyor. Bekle. Hatta ben bir gece yapayım. Göstereyim. Ama her zaman gündüz yapsın, boş ver. Neyse. Ya bu geceliğin parlıyor bunun için. Neyse. Şimdi sen bana vur bakayım. Hadi vur bana. Kalkan doğru vur.
Değil mi?
Aha. Aa, efekt çıkmadı lan. <laughs> Normalde çıkması lazım da. Bir zıplayıp falan vur. Bekle, ikinci elimi alayım. Belki o yüzdendir.
İkinci elini alman lazım. Otizmli misin sen? Bak.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle değişik şeyler yapıyor. Oo.
Oha.
Gördün mü? Tekrar yap.
O bana hasar veriyor mu?
Hasar veriyor tabii ki. İzle. Oy.
O 7,5 kalp, 7,5 kalp vurdu.
Çok iyi değil mi? 7,5 kalp bu. <laughs> Öldü.
Aa!
Işınla kendini buraya.
Bu, bu ben bir şey diyeceğim, bu ben vurunca mı oldu bak? En son ben vurmadım. Onu sen mi yaptın? En son.
Evet. Galiba. Kendi kendine yaptı. Bakayım, bekle bir şekil.
Ben bunu kontrol edebiliyorum galiba. Baksana bir kere daha vurur musun bana? Neredesin lan? Bir tane vur.
Bak şöyle iki kere vurucu yapıyor herhalde. Ben anlamadım çok.
Tamam, şimdi çık.
Ha, bu yükleniyor.
Ben bunu kendim kontrol.
Bak bak yükleniyor. Bak bir, birinci level, ikinci level, üçüncü levelde vuruyor.
Evet, yavaş yavaş yükleniyor.
Bir, iki, üç de vuracak bir tane. Bak
Evet. Üçüncü vuruşta böyle vuruyor. Tamam. Şimdi bunu yerine koyalım. Başka bir özellik yok galiba.
bayağı iyi.
Bayağı iyi bir şey, evet.
Müthiş.
Ama yapılması çok zor bu arada. Hepsinin yapılışı var. Bayağı bunu yapmak için Ward'ın yanına falan gitmeniz lazım. Biraz zor maalesef ki. Şimdi tahtanın bir özelliği yok. Almaya gerek yok o yüzden. Shulker'a geleceğim. Bunun özelliği var. Bana verir misin onu?
Bunu ben deneyebilir miyim?
Tamam. Öbür elini al. Eğil. Bir tane vurdum.
Ne mesela ne yapıyor?
Bak, açıldı.
Oy! Adam Allah.
Evet. <laughs> Tekrar yap bakayım. Her vuruşta mı yapıyor? Ona, oğlum onlardan aldın. Heh. Bir kapat bakayım.
Çaldım ben bunu.
Dur lan dur, öleceğim. Yapma. Heh. Ve eğil.
Vur.
Tamam. Vurdum. İlk vuruşta o tekrar atıyor.
Her her vuruş, her vuruşta.
Her vuruşta atıyor. Tekrar el bir. Bakayım. Evet, yine atıyor. Her vuruşta atıyor arkadaşlar. Tamam.
Ya buna vurunca kaçman lazım.
Bayağı iyi.
Buna vurduktan sonra direkt kaçman lazım.
Evet. O bayağı patlatıyor. Bayağı iyi bir şeymiş. Tamam, öbürüne geçelim. Şimdi bayağı iyiymiş bu arada.
Hatta, bu arada bunları benim göstermem daha iyi olur.
Hepsi yani. Benim beklediğim.
Kamera açısına göre benim göstermem daha mantıklı.
Tamam, evet doğru. Sen tabii.
Çaldım yine.
Tamam.
Şu an bu arada özellik verdi bu bana.
Evet, özellik veriyorum.
Kanal gücü verdi. Oyundaki en güçlü şeylerden biri.
Ne veriyor? Hı.
Kanal gücü. Suyun altında sınırsız nefes alıyorum ve daha hızlı yüzüyorum suyun altında.
Kanal. Yani bu kalkan elinizdeyken sınırsız bir şekilde nefes alabiliyorsunuz. Bence mükemmel bir şey mi? Animasyonu bayağı iyi.
Üstüne bir de, üstüne bir de oy bu ne?
Ben vurdum. Merak ettim. Sizi böyle bir şey yapıyor. Bu acaba suda işe yarıyor mu? Belki suyla alakalı bir şey vardır da. Şimdi denemeyeceğim. Ama gördüğünüz gibi bir şey yapıyor.
Şey yapabilir miyiz? Emir, Emir.
Heh.
Bir tane mob spawnlayalım.
Doğru. Hemen game mode aç.
Ben ben aldım. Game mode'u aldım ben.
Evet tamam. Sonra yap o zaman.
Ya belki şeydir. O etrafında bir tane partikül çekiyor ya.
Aha.
Şeydir o belki. Merak ettim. Mesela köylü alayım mesela. Hani
Şimdi bakın. Bu yanıma dursun.
ya iki tane attım.
Gel bakayım.
Ne ama neyse ya.
Tamam tamam. Yanına gel. Yanına gel eğil. Yanına gel eğil. Eğil sen burada. Şimdi ben buna vurdum. Evet.
Aynen. O daha çok uçuyor bir de. Çok iyi bir şey.
Evet. Bayağı uçuyor.
Dur, şu köylüleri keselim.
Tamam, boş ver, boş ver, kalsın, belki tekrar işimiz var. Bir tanesi kalsın. Tamam, şimdi o şey yerine koy.
Abi yumurta var bende. Yumurta var.
Şimdi en merak ettiğim şey TNT arkadaşlar. Bayağı TNT'yi merak ediyorum.
At.
Ettiğimiz şeye geldik. TNT'yi ben bunu çok merak ediyorum.
Dur.
Şimdi eğil bakayım.
Dur vurma vurma. Vurma yemek alıyorum.
Oruçlu değil misin lan?
Acık.
Oruçlu değilsin ha. Ha.
Şey.
Hmm.
Bakma.
Tamam şimdi gel bakayım. Gel gel. Tamam oğlum.
Dur. Dur dur. Ay, şeyde kreatifde. Suyumu da içtim. Güzel de. Heh, eğiliyor.
Gel. Şimdi biraz uzaklaş, belki patlama yapabilir.
Vursana işte.
O yüzden biraz uzaklaşmamız lazım. Belli olmuyor ne olacağı. Oyun kaslan biraz. <laughs> Gel bakayım.
Vursana.
Oy.
O.
Patlatıyor.
O. Dur bir kere vur bekle.
Hasan sana evet.
Vur bir kere. Aynen patlıyor öyle.
Sana hasar veriyor mu? Sana hasar veriyor mu? En önemlisi o.
Yok bana hiçbir şey olmuyor.
Çok iyiymiş o zaman tamam. Bana veriyor.
Sana hasar geliyor mu?
Bana bayağı veriyor.
Dur.
Yakınlaştığıma göre veriyor bakın.
Bir bakın köylü ölecek mi?
Yakınlaştım.
Onu deneyelim. Ölmedi.
Bir tane daha. Tamam neyse. Şimdi onu bırak. Diğerlerine bakalım. En son bunda kalmıştık. Aç al bakayım bunu önüne.
Bu arada bence bu yüksek hasar verir. Ya benim tahminim bu.
Eğil.
Köylüye vurdum. Ben az önce köylüye vurdum buradan.
Lan nasıl? Bir şey.
Gel bir. Gel bir vur. Gel bir buraya.
Nerede? Nerede?
Şöyle vur. Köylüye bakıyorum. Vur bir. Bak köylüye vurdum.
Lan. Bekle, bana vurabilir misin? Bana nasıl vuracağım?
Köylüye vuruyorum.
Bir bana baksana baba, köyden ne istiyorsun? Köylünün kafasına bir şey mi düşüyor? Merak ettim, bekle.
Ay bir şey düşmüyor. Direkt hasar gidiyor. Dur bir. Dur köylüye bakmayayım. Yok ne, bu ne biliyor musun? Senin dışında farklı bir canlıya vuruyor. Dur deneyelim mesela.
Ha.
Al bir.
Bir kalkanı bana atsana be. Evet ben merak ettim.
Bak şimdi köylüye yakınlaş biraz. O yakın olması lazım herhalde. Gel bir böyle.
Gel lan köylü. Heh.
Aç bir.
Gel.
Bak. Vurdum. Sen yapamıyorsun.
Bak lan.
Sen beceremiyorsun.
Bak lan mı? Vur bak.
Herhalde.
Lan. Baktım evet bak.
Çok değişik bir kalkan.
Baktığım tarafa da değişik bir şey bu, neyse. Bunu bırak arkadaşlar, öbürünü al. Bakır bir şey bu da. Aslında bakırı göster.
Bu arada normal. Klasik.
Bakırı göstermek yok da. Bir gel göstereceğim bir şey değil.
Oğlum bu biraz değişik bu arada. Bak envanterde yeşil gözüküyor ama normalde turuncu. Çok değişik bir şey.
Çünkü şöyle arkadaşlar, bu ne kadar vurursam o kadar yeşile dönüyor. Yani bu şöyle bir şey. Hani normalde bakır eskidiği zaman yeşiliyor ya.
Oo.
Bu da öyle bir şey, evet. Bakın gördüğünüz gibi. Şu an eskidi bak.
Vur bir yer mesil yap bunu. Bir daha vur.
Bakın tekrar. Yavaş yavaş bu yeşile dönüyor.
Son bir aşama.
Evet. Şu an yeşil oldu. Ve oha.
Oha!
Tekrar kırmızı.
Oha! Yeşil olunca adam öldürüyor.
Oğlum çok iyi, gel. Gelsene bir.
Yeşil olunca cinayet direkt. Vur bir.
Şimdi bak gel. Bak bir tane vurdum böyle oldu. Paslandı. Paslandı. Ve şimdi en son seviyede patlıyor.
O zaman ben ne yaparım biliyor musun?
Gel bakayım.
Bak, bak ben böyle dolaşırım. Biri gelince vur bir.
Patlattı evet. Hasar veriyor arkadaşlar az önce gördünüz.
Az önce sen tek yedin bundan.
Sonra tek
Sen az önce bundan tek yedin yani. Bu arada, şey, bu arada dikenli yerine koy.
benden biraz azdı. 3 Mükemmel.
Unutmuşsun.
Oğlum acaba tahtanın da mı özelliği var ya, merak ettim şimdi, gel bakayım. Her şey Vur bakayım sen de.
Kesin vardır bu arada.
Ya bekle. İki elime alayım.
Ama hepsi çoğu ikinci el. Eğil. Köle. Böyle tahtanın özelliği yok ama neyse.
Evet, bir özelliği yokmuş. Öbürünü al sen.
Şey dikenliği de yerine koy. Unutmuşsun onu.
Tamam. Koyarız onu.
Bu arada elmas bayağı cool lan.
Değil mi? Aksiyot falan bayağı iyi. Şimdi el bakayım biraz, gel bakayım. Belli olmuyor dediğim gibi. Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı. Aha.
Oha!
O canı fullendi.
Canı mı fırladı? Oha nasıl? Bekle.
Dur.
Bir cana ben bir normal
Öldür. Dur, bayağı vur, bayağı vur. Bir daha vur.
ölürsün oğlum. Tamam.
Bir kalbim var. Bir kalbim. Vur bir. Bir daha vur.
1 2. Full mü oldu?
Dur can doldurma efekti. Yok. Yarım kalp doldu. Açım diye dur.
Ha o da bir.
Dur. İki kere vur. Hadi hızlı. Aa,
Ne oldu?
aa bana. Sen bana her vurduğunda benim canım doluyor.
Evet baksana.
Oo. Her vurduğunda şu an ben iki kalp falan geliyor. Bir kalp. Şu an çok gelmiyor.
Bayağı iyiymiş. Tamam. Başka bir özelliği yok galiba onun. Şimdi ona bırakalım.
Oğlum bir şey diyeyim de bakır falan daha iyiydi lan elmastan. Bakır nasıl elmastan daha iyi?
Bakır bayağı iyiymiş. Şimdi ametist al, ben bunu merak ediyorum. Kesin bir özelliği var da ne oldu? Aa evet.
Bu arada bakır, bu arada ben bakırın çok iyi yolunu bulurum.
Ama
Ya karşıma mesela iskelet atarım. Ben bunu son levelde bırakır kaçarım.
şöyle bir şey var. Bir tane bug var. Eğer ben modu yüklerken bir tane bug oldu. Ametist mantar gibi gözüküyor. Bakın eline bak. Mantar gibi gözüküyor.
Aa doğru. Şu elimde benim mantar gibi gözüküyor bu.
Öyle ama özelliği kendine özel. Yani siz yüklediğiniz zaman böyle gözükecek ama benden bir bug'dan dolayı, yani benim bir yüklediğim başka bir moddan dolayı, şu F5 modundan dolayı kendisi böyle gözüküyor. Yani benim de bir hatası var. Neyse. Gel bakayım ben bir vurayım ama özelliği amatist. Yani aynı şey. Gel bakayım sen bir. Şöyle. Aynı özelliği var. Vur bir. Şey el bir. Evet.
Oh, oha, çeviklik geldi, keskinlik geldi, bir de hız geldi.
Özelliği amatist.
Oha.
Bayağı. Özelliği amatist.
Dur bir.
Yani mantarın özelliği farklı.
Oğlum mantarın özelliği değil mi bunlar? Normalde mantara gelir. Bunlar.
Yok. Bu mantar özelliği, bu amatist özelliği. Yani bakın mor şeyler çıktı, bu amatist özelliği. Şimdi gel bu portal şeyine.
Bu en havalısı.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Acaba beni Nether'a falan mı yollayacak?
Çok merak.
Çok merak ettim ben de.
Hocam o kadar değil. Vur bir. O, o yok.
Alev kaçtı. Alev. O.
Arkana alev gel. Arkana bak. Arkandan da geliyor. Baktığım yer alev yolluyor.
Oh.
Dur. Vur bir.
Baktı yere mi?
Evet baktığım yere. Bak. Vur bir daha.
Başka bir şey yolluyor mu?
Yok sadece alev.
Bayağı iyiymiş. Bayağı bayağı.
Bak oraya alev yolladım. Az önce oraya baktım alev yolladı.
Bayağı iyiymiş.
Denemek istiyor musun? İstediğin vur bir daha.
Ver.
Elle vur.
Ver.
Elle vur. Elle vur. Lan çalışmıyordur. Ben baktım o kadar ya. Boşuna baktım diye. Lan şey yanıyor. Şey yanıyor.
Ona mı baktın?
Heh, ona baktım yanlışlıkla.
Üft. Tamam neyse onu koy yerine. Bu da bayağı iyiymiş gördüğünüz gibi. Şimdi magmaya geçtik. Bu da yıkıcı bir şey herhalde.
Bence bu hasar verir sana normal. Benim tahminim bak. Vur.
Oy. Direkt yaktı.
Ha, hayır hayır.
Direkt yaktı. Direkt.
Ben sana bakıyordum. Belki onunla alakalıdır. Dur başka yere bakıyorum. Vur bana. Aynen bak. Bu da aynı ya.
Aynısıymış. Baktı ama o daha havalı. Ben bunu seçerim yani. Bu daha havalı. Baksana oğlum bayağı. Partikül efekti falan var. Bayağı iyiymiş. Tamam şimdi onu koy yerine. Geldik gerçek mantara. Az önceki dediğim gibi amatisti. Özellikle amatist. Şimdi mantarın farklı özelliği var. Gel bakayım. Vurayım ben sana. Beni zehirledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni zayıflık 4 ve zehir verdi. Ama ben hatta öldüm. Öldüm. Büyüyle öldürüldüm. Işınlanayım sana. Burada.
Gel buraya bak. Kılıcım burada gel. Kılıcını al. Kaskını.
Bir tekrar deneyelim. Gelir misin? Tekrar deneyelim. Tam göremedim özellikleri. Yani size vuran herkese lan bekle. Uzaktayken olmuyor. Yakındayken oluyor galiba. Yo. Ha, evet yakındayken verdi. Zehir veriyor bir de şey veriyor. Ne zayıflık veriyordu. Tamam. Bayağı iyiymiş aslında. Ben bunu kullanırım şahsen. Şimdi demire geldik. Bunun nasıl özelliği var? Merak ediyorum. Acaba özelliği var mı? Onu da merak ediyorum.
Vardır illa vardır. Bence ok atıyor. İskelet var. Bir daha vur.
3.
Bunlar çok az.
Ses çıkıyor fark ettin mi? Değişik bir ses çıkıyor. Baksana bir bak tarafına. Bak bir mızrak ses çıkıyor ama.
Aynen.
Tamam neyse bu klasikmiş o zaman. Üzgün demir. Ya demir ve tahtayı yakıyoruz. Ama bence altın net bir özelliği var.
Yapacak bir şey yok.
Altının %100 bir özelliği var. Yani altın duruşundan belli. Ben bir özelliğim var diyor yani bana. Gel bakayım.
Oğlum bence bilgilerle alakalı bence bu özelliksiz bak. Bak elması
Gözleri falan bak.
Ama gözleri falan böyle açılıp kapalıyor Piglin'in.
Bak
Piglin'in gözleri bak bazen kapalıyor bazen açılıyor.
bak bu bak elmasın, altının, demirin ve tahtanın şeyleri yok. Özellikleri yok. Bu da bunlar normal şeyler olduğu için. Oyunun normal fazla eklemedi
Evet arı. Şimdi bak şöyle bir şey daha var. Bu arı da bug'a girmiş benim yüklediğim mod yüzünden. Normalde arı ama şey gibi gözüküyor şu. Neydi bu şeyler ismi?
diken, diken gibi gözüküyor.
Diken gibi ama normalde arı arkadaşlar. Siz yüklediğiniz zaman arı gibi olacak. Ben farklı bir F5 bunu yüklediğim için böyle gözüküyor. Ama normalde arı.
Emir, Emir gel.
Şey ve özelliği de arı.
Emir bak bahse girelim bu seni zehirleyecek.
Arı çıkardı.
Bu ne lan?
Peki. Bir gelsene.
Oh yok oldu.
Arı yok oldu galiba. Gel.
Büyü gibi bir şey. Aa zehirlendi.
Körlük verdi. Körlük ve zehir verdi. Körlük ve zehir verdi. Arı bana körlük ve zehir verdi.
Oha. Gel vur bana. Ben bunu tercih ederim orada. Oo,
Değişik. Bazen veriyor bazen vermiyor.
yok yok oldu.
Arı, oha, arı çok çabuk görünüyor.
Çok güzel. Çok güzel efekti var.
Havalıymış. Evet arının özelliği de böyleydi. Herhalde başka bir özelliği yoktur. Koy önüne. Şimdi zümrüt var. Zümrüt'ün kesin bence bir özelliği vardır.
Bence yok. Bahse girelim bence bu zümrütün bir özelliği yok. Sadece görünüm. Lan.
Oy.
Lan ben niye bahislerimi kazanamıyorum ya?
Evet. Evet. Bir bek.
O eser yer, yer yakımı.
Normal bin. Evet. Gördüğünüz gibi yerden şey çıkartıyor ve bizi ham yapıyor. Bence ne biliyor musun? Bak bu altının da Piglin'in yanına bir özelliği var. Bence Piglin'in yanına çağırarak Piglin yanına bence bir özelliği var. Çünkü bakın yani abi bir özelliği var ya, ben hissediyorum yani bir acaba Nether'a falan mı? Nether'da falan belki özelliği olabilir. Belki, hani olabilir yani.
Tamam ayarlarız.
Mesela
Şimdi sonuçlara bakalım.
evet, Netherite'e geldik. Bunun da bence bir alev gibi.
Aldım aldım. Aldım.
Ha.
Gel.
Ya o bak bu en havalısı ya, cool.
O ne oldu?
Evet.
Withered, Withered, Withered geldi. Öldün şu an.
Evet, Withered. Ölmedim de yani Withered verdi birkaç tane. Evet. Bu özelliği böyle.
Az vermiş ya.
Bence altının da bir özelliği var abi. Net hissediyorum. Bana vur bakayım sen bir. Bekle bir.
Piglin çağırayım mı?
Vur bakayım.
Dur Piglin çağırayım. Belki alakalıdır. Belki şeydir.
Veya altın kılıç falan.
Emir, Emir bence bu ne biliyor musun?
Altın kılıç. Ne?
Hani bu piglinler altın bir eşya olunca gelmiyor ya.
Ha. Altın kılıç var.
Belki onunla alakalı.
Altın kılıç var evet.
Altın
Ona baktım. Altın kılıç al.
bak. Ben hayatta kalmayı alıyorum. Bak bana hemen dalıyor ama bak sana dalmıyor. Niye? Çünkü sen altın şey giydin.
Anladın mı? Olayı bu. O sana dalmayacak. Bu şimdi elektrik olayı anladın mı?
Aa, evet, dalmıyor. Evet, elimde altın olduğu için Piglin bana dalmıyor. Ama sen yine bir altın kılıçla bana vurmayı denesene. Onu da merak ettim. Altın kılıç. Çok merak ettim.
Altı kılıçla ne alakası var lan?
Bir merak ettim işte, belki olabilir. Ya gördüğünüz gibi Piglin size vurmuyor. Elinizde ya üstünüzde hiçbir şey olmamasına rağmen. Bir zırh gibi.
Ya normalde zaten normalde klasik kalkan kullanıyoruz. Yine kalkan kullanırım hem de piglimize vurmasın. Altın kıyafet ben niye giyeyim? Yok, normal hiçbir şey yok.
Yani. Tamam. Klasik kalkan bu da. Tamam şimdi acaba şeyde bu demire bir ok atsak olur mu? Demire ben bir ok atacağım. Bir demiri elime alayım. Sen de bir ok ve iskelet çağır, fark etmez. Ya da bekle.
Bence de aynen ok ya da iskeletle alakalı bu. Benim tahminim bu.
Elindeki işte demiri ver bana, iskelet çağır. Demiri ver değil mi lan? Demiri ver, sen demiri ver.
Demir. İskeletler vurmuyor gibi bir şey de olabilir. Yine aynı.
Yok öyle olmaz da bence. İskeletleri yani değişik bir absorbe özelliği bence olabilir.
Yani bunlar yanacak da ne sorun yok. Yok doluyor.
Yeri sektirmiyor galiba.
Anlamadım ben bir şeyi.
Bir kanka sen bir ok alsana ya. Ben merak ettim, bir ok al. Onu öldürsen istiyorsan. Bir ok.
Bu arada sana dalmadı ben. Bu arada ben sana dalmadı olarak gördüm bunu. Bak ben de hayatta kalmalıyım, sen de. Gel bir arkaya.
Dal.
Kal be. Dur yan yana duralım. Olduğun yerde dur bir.
Sen bir Game mode'a geç, Game mode'a geç. Daha mantıklı.
Ya dur. Ben de bak normal kalkan aldım. Okey. Şu an hayatta kalmadayım. Ben hemen yaratıcılığa geçtim. Bakalım sana vuracak mı? Seni görüyor ama sana vurmuyor sanki.
Vuruyor oğlum.
Ha, vuruyor vuruyor.
Sen bir yay kanka yay alsana.
Alakasız.
Yay ve ok al. Hemen bir onu deneyik.
Aldım.
Sonra video yay
Aldım. Çek be.
at.
Arkandan mı geçti o?
Bakayım. Yo.
Dur oldu oradan bak arkada. Dur bir dur bir belki ben,
Aa, arkadan içimden geçti. Bekle.
dur ben belki ıskaladım. Belki ıskalamış olabilirim. Dur bir olduğun yerde dur bir.
Evet.
Yok, içinden geçiyor.
Evet, ok içimde veya ne bileyim ok veya şey içinden geçebiliyor.
E bu ne işime yarayacak? Bu kötü bir şey benim için.
Bilmiyorum ki. Neyse değişik. Oğlum buna ne oldu lan? Burada bir şey vardı. Neyse tamam. Şimdi evet bir şey eline al. Arkadaşlar bir günlük video bu kadardı. Yusuf'un kanalı açıklamada. Orada güzel moda çektik. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like etmeyi unutmayın. İstediğiniz mod varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ne yapıyorlar? <laughs> Neyse kendinize iyi bakın. Bye bye.